Merhaba, ben İstanbul Anadolu Yakası bisiklet eğitmeni Elif Edanur Sarı. Bisiklet İnisiyatifi ekibine 3 ay kadar önce katıldım. Kendim de aslında Cengiz Hoca ile tanışmak adına, onunla tur yapmak adına İstanbul'da Eyüp turuna katılmıştım. Ve geldiğimde turlardan konuştuk önce, nerelere tur yapıyoruz diye muhabbet ederken Van Gölü turlarımız var dedi. Ben kendim de Vanlıyım ve dedim ki gönüllü rehberiniz olmak isterim Van Gölü turu yaptığınız zaman dedim. O zaman gel eğitmenimiz olarak başla dedi. O gün tur yaparken aynı zamanda eğitmenci eğitimi almış oldum. Ve günün sonunda bir öğrenci mezun ederek günü bitirdim. Daha sonra bu sürece katılmak istediğimi düşündüm. Çünkü ben bisikletten keyif alıyordum. 20 seneye yakındır bisiklet sürücüsüyüm. Ve keyif aldığım aracı başkalarına da keyif aldırmak amacıyla öğretme fikri bana cazip geldi. İyi ki de bu işi yapıyorum. Bugüne kadar bir sürü öğrencim oldu. Mezun ettiklerim arasında herkes kesinlikle iyi ki öğrendik diyerek devam ediyor hayatlarına. Ve bisiklet inisiyatifin birer üyesi artık onlar da. Bu süreci biraz daha ileriye taşımak için ileri sürüş teknikleri eğitimine Kuşadası Güzelçamlı kampına katıldım. Burada hem öğrencilerimiz var hem eğitmenlerimiz var. Bu kampta bir sürü deneyim kazandık tekrar. Hem tekrar bir daha öğrencilerimizle bir araya gelerek onların 2 günde hızlandırılmış bir şekilde sürüşlerine katkıda bulunduk. Hem de kendimiz ileri sürüş teknikleri almış olduk. Şu anda da kampı bitirmeye başlıyoruz. <laughs> Küçük bir hüzün <laughs> başlamış olabilir. Ama bunlar her hafta devam edecek ve biz fırsat buldukça yine buralarda olacağız, sizler de olacağız. Herkesi bekliyoruz. Ekibimize katılın. Birlikte olalım, inisiyatifi beraber yürütelim.